Evet, açılımımıza Yengeç Burcu'yla devam ediyoruz. Tekrar hatırlatayım. Lütfen Güneş, Yükselen ve Ay burcunuza göre bu açılımları dinlerseniz çok daha etkisini hisseder ve görürsünüz. Her birinize güzellikler olsun. Kolaylıklar diliyorum. Bakalım Yengeç burcumuzu aşk ve kariyer para anlamında neler bekliyor bu yeni ayda? Yengeç öncü bir burçtur biliyorsunuz. Dişil ve öncü bir burçtur. Bizim aile, ana vatan, topraklarımız dediğimiz yedirme içirme duygumuzun çok daha hakim olduğu bir alan. Ki biliyorsunuz değil mi? Ya da lütfen bunları böyle araştırarak bakın. Yani güneş, yükselen tabii ki ay burçlarımız çok önemli. Lakin biz <laughs> tüm burçların özelliklerini dönem dönem hayatlarımıza alıp yaşıyoruz biliyorsunuz değil mi? Tabii ki natal haritadaki bahsettiğimiz gezegenler ve yerleşimler önemli, değişmiyor. Lakin sadece beni şu burç anlatıyor ya da bu burç anlatıyor, ben şuyum diyebileceğimiz bir durumumuz yok. Öyle bir lüks yok. Çeşitlilik var çünkü her birimizde. Sadece ne kadarını alıp ne kadarını kendimizde ortaya koyuyoruz. Hangi taraflarını çıkartıyoruz. Hani çünkü her şeyin yengeçlere iki tane geldi ve bırakmayacağım Rumi'den iki tane duymaları gereken bir şey var demek ki mesaj. <clears throat> Bakalım yengeçleri aşk hayatlarında neler bekliyor? Evet. Yengeçler kendi içlerinde ya da aile içlerinde bir ilişkinin savaşını veriyor olabilirler. Bu kendi içlerinde ise olup olmaması, devam edip etmemesiyle alakalı olabilir. Ya da aileye kabul ettirmek, sevdiği kişiyi, evlenmek istediği kişiyi aileye kabul ettirmekle ilgili bir durum yaşanabilir. Ya da Biraz önce de dediğim gibi aile içerisinde bu ilişkinin ya da bu evliliğin bitmesine yönelik bazı konuşmalar, hararetli konuşmalar yapılabilir. Neden bu kadar versiyon veriyorum? Çünkü bu kişiye baz alınarak bir açılım yapılmadığı için kolektif olarak bir açılım yapıyoruz. Senaryolar farklılaştığı için bana da akıştaki gelen bilgi ne olursa size de onu aktarıyorum. Tabii ki öncelikle bu durumda kendi içinizde dengeye gelmeniz, ancak kendi içinizde dengeye gelirseniz doğru bir karar vererek, doğru bir hamle yaparak bu işi sonuçlandıracağınız, bu gönül işini sonuçlandıracağınız söyleniyor. Çünkü bu kadar çekişmenin olduğu, içsel ya da dışsal olarak bu kadar çekişmenin olduğu, anlaşmaların söz konusu dahi olmadığı bir alanda doğru karar vererek hareket etmeniz de çok söz konusu değil. O yüzden biraz daha kendinizi oradan çıkartıp objektif bir bakış açısıyla yaklaşır iseniz buradaki vereceğiniz karar çok daha sağlam, çok daha güvenilir bir karar olarak hayatınızı alacaksınız. Ve buradaki vereceğiniz karar her ne ise sizi gerçekten aidiyet kurduğunuz, çünkü kökler çok önemlidir, aile olmak çok önemlidir. Aslında her birimiz için çok önemli verdiğimiz değerler, değer yargılar. Yalnız yengecin bir de sahiplenme duygusu olduğu için kendinize ait hissettiğiniz yeni başlangıçları da buradaki vereceğiniz, hareket edeceğiniz durumla birlikte kendiniz yaratacaksınız. Bakalım para ve işte bizi neler bekliyor yengeçleri. Yengeçlere çok imparatoriçe çıktı, harika. Şimdi bazı yeni başlangıçlara adım atmak için projeler, yeni ortaklıklar var. Bu konuşulmuş, bu planlı ve programlı bir şekilde yüzeye çıkartılmış. Lakin sizi burada bu iş ve ortaklıkla ilgili bazı düşündüren, üzerinden bir kez daha geçirmenizi, kendi içinizde bunu değerlendirmenizi neden olan birkaç durum var. Kartlarım da size bu durumlar, dikkatinizi çeken konular neyse, evet diyor, orası diyor senin doğru gördüğün alanlar. Lütfen o alanların üzerinden bir kez daha geç ki ben bunu zaten zamanında hissetmiştim, anlamıştım. Yengeç bir de su grubu biliyorsunuz, hissiyatı da güçlüdür. Bunu anlamıştım.
Öyle yapsaydım dememeniz için. Bakalım akaşik kartlardan da anahtar altılısı hilal çıktı. Buradaki vereceğiniz tüm kararlar, hep bir karar aşaması var. Hep kendinizi içinden çıkartacağınız bir durum var. Bunların üstesinden geldikten sonrasında gerçekten zaten burada <laughs> hilali de veriyor. Bunu şimdi bu akşam biliyorsunuz yeni ay yaşayacağız. 3 gün sonrasında yani ayın görünmeye başladığı zamanlarda kararınızı ortaya çıkartın. Zaten Hilal de onu söyledi. Hilal kartı da bize akışık kayıtlardan. <clears throat> Size 2 tane geldi biliyorsunuz ve ben bırakmadım. Kılıçların dörtlüsü ilahi bütünlükle kaybolmak duanın ruhundandır diyor. Bir de dinarların beşlisi yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır diyor. Evet, duanın, şükretmenin ne kadar önemli olduğunu Rumi de bize tekrar tekrar hatırlattı. Burada kendinizi yoksun hissettiğiniz duygu neyse orası sizi büyütüyor yengeç burçları. Yoksunluk hissettiğiniz neyse, bu aile, eş, iş, arkadaş, dost, para, o gerçekten o neyse sizi büyüten, sizi bir adım ileriye götürecek olan da orası. Her birinize ışık olsun, güzellikle olsun diyorum. Evet, yengece imparatoriçe kartı çok vurgulu çıktı. Kendinizin değerini bilin diyor. Ve biraz da aileniz için artık kendinizi paralamayın lütfen dedi. Belki de insanları bırakın da dedi yani orada. Evet, aslan burçlarına bakalım. Aslan burçlarını neler bekliyor? Şimdi bu yeni ay bir derece Kova burcunda olduğu için sabit burçlarda bir derece, 2, belki 3, 3 orta alınabilir. Bu dereceye kadar sabit burçlarda 1-3 arası gezegenleri olan kişiler biraz daha fazla etkilenecek. İşte nedir bu sabitler? Kova, Aslan, Boğa ve Akrep burçlarında olanlar. O yüzden harita bazında bakabilirsiniz. Sanıyorum Google'dan falan da çıkartılıyor. Astro.com falan var. Artık her birimiz kendi yaşamlarımız adına uyanışlar yaşadığımız için tabii ki araştırıyoruz, öğrenmek istiyoruz. Ben kimim diyoruz. Seni alacağım. <laughs> Yani cahillik mutluluk getirir <laughs> diyorlar ama bilemedim yani. <laughs> Bence bilmek de aslında farklı bir sorumluluk getiriyor. Çünkü bildiğiniz zaman da o bilgiyi anlatmak, o içerideki enerji akışını sağlamak durumundasınız. Çünkü bildiğiniz bir şeyi eğer uygulamazsanız size yük oluyor. Şimdi 3 tane kart düştü. Ben bu 3 kartı da alıyorum Aslan Burcu'na. Evet. Bakalım aşk hayatlarında ne varmış? Evet. Şimdi ilk başta dediğimiz gibi diğer çekimde de olabilir. Burçlar için çektiğim videoda da olabilir. Burada da söylemediysem tekrar söyleyeyim. Şimdi Kova burcunda yaşanan bu yeni ay, Satürn biliyorsunuz 2020'den beri Kova burcunda ve şu an son derecelerinde. Bu da bize şunu hatırlatıyor. Artık bir şeylerin kapandığı durumlar var. Bu kapanışlar da eski yapılan ne varsa eski yapıların hepsi gidiyor. Bu eskiyi bırakmak kökten orayla bağı kesmek anlamında değil. İşe yaramayan ne varsa onların hepsini temizleyerek yeni ay bize bunu hatırlatacak. Şimdi Aslan burçlarında da yaşanılan bazı aşk hayatlarında ya da evlilik hayatlarında bazı durumlar var. Bu nedir dersek, bir Ya kişileri burada bir aldatılma, bir arkadan dönen bir oyunla karşılaşılmış olabilir. Bu üçüncü kişiler olabilir. Evliyseniz eşlerin aldatılması, sevgiliyseniz tabii ki bu da aldatmayı verir. Lakin bu öyle bir duruma getirmiş ki sizi, kılıç dokuzlusu çıktı. Zihinsel olarak da kendinizi çok yıprattığınız ve üzdüğünüz durumlar. Sanki burada şu var, ben bu oyuna nasıl geldim, ben buna nasıl inandım gibi bir durum söz konusu. Lakin ilişkilerdir bizi büyüten şeyler biliyorsunuz. Biraz tabii ki geçmişte kendinizle yaptığınız bu sorgu ve suallerden sonra kartlar bana bir de şunu hissettirdi. Biraz aile ve köklerle ilgili, kendi atasal köklerinizle ilgili de bir çalışma yaparsanız oraya da işaret ediyor çünkü. Diyeceksiniz ki sonra ne olacak? Sonra hayat bir kabulleniş, kabul etmediğiniz bir şeyi üstesinden gelemezsiniz, başaramazsınız. Burada bir kabulleniş yapmak durumundasınız. Evet, o size kendinizle de ilgili bir mücadeleyi getiriyor. Çevrenizde başka insanlarla yapacağınız bir mücadeleyi de veriyor. Lakin kabul ettikten sonra vereceğiniz bu mücadele, kendi alanınızı korumanız size fayda sağlayacak. İş ve para anlamında baktığımız zaman, evet, aşk hayatımızda yaşadığımız bu devinimler Aslan Burcu'nun iş hayatına etki etmemiş. Evet, çok güzel. Şimdi burada yeni başlangıçlar var. Yeni başlangıçlar, yeni adımlar. Bir acaba bazı grup şeyle mi uğraşıyor? Bir emlak alım satımı ya da bir müteahhitlik, bir temel atma törenleri gibi şeyler var iş ve para durumunda. Burada evet bir müteahhit olabilirsiniz, emlakçı olabilirsiniz. Temellerini attığınız sanki böyle dev gibi inşaatların, katların çıktığı bir yer var. Bununla da kendi geleceğinizi yazabileceğinizin farkındasınız. Lakin sanki şurada yaşadığınız bir duygusallık acaba işinize yansıyacak mı? Lütfen Yaşadığınız buradaki aşk hayatınızda, ilişkinizde yaşadığınız şeyi işinize yansıtmazsanız çok başarı geliyor size. Oradaki sanrılara kapılmadan lütfen. Orada oranın sizin ayağınızı tökezlemesine müsaade etmeyin lütfen. Size 3 kart geldiği için ben bu 3 kartı da seçtim. Güç birlisi Akaşik alan, Baş Melek Rafael ve Kutsal Hekim. Şimdi buradan ne anlayacağız derseniz 1, 8 ve 6 aile kökler dedik. 8 bolluk ve bereket, madde ve mana alemini her ikisini bir yapmak. Size bilgi geliyor. Size akışta bilgi geliyor. Korunuyorsunuz da. Kendi içinizdeki cevherin farkına varmanız da isteniyor aynı zamanda sizden. Bilgi akıyor. Yani bazılarınız için bu bana şunu da hatırlattı. İnisiye olmak deniyordu. Eskiden buna Anadolu'da el almak deniyordu. Ocaktan gelmek deniyordu. Şimdi de buna inisiye olmak deniyor ki yeni eğitim, belki şifacılık yönünüz var, bununla karşılaşacaksınız. Bu bana onu da hatırlattı. Aptal ol ki kalbin huzur bulsun dedi. Aslan Burcu'nun Uranüsyen aşk hayatında ve iş hayatında her iki tarafta da yaşadığı durumlar onu hayata sanki yeniden sıfırdan başlatıyormuş gibi, lakin bilgiyi de yanına alarak yürüyecek. Güzellik ve keyifli olsun. Demek ki Güneş, yükselen ve Ay burcu aslan olanların bunları da duyması gerekiyordu. Çok güzel çıktı. Sanıyorum böyle 3 kart kimseye atmadı kendisini. Yengeç burcuna Rumi 2 kartla kendini göstermişti. Evet, akaşık kayıtlarımda Aslan burcuna gösterdim. Evet, güzellik ve kolaylıkla keyifli olsun diyorum ve şimdi Başak burçlarına geçiyorum. Detaycı, temiz, titiz ve olmazsa olmazlarımızdan biliyorsunuz. Yani o kadar bakış açısı işi kim yapacaktı? Tabii Başak'ı sadece bunlarla kısıtlamak da bence çok büyük bir adaletsizlik olur tabii ki.
Kimsenin görmediğini görebilmek bazen kişiye zor gelebiliyor. Çünkü özellikle günümüz yaşantısında herkesin her şeyi göz ardı ettiği yerde siz detayları görebiliyorsunuz. O detayların bir puzzle parçasını birleştirir gibi bütüne ulaştırıyorsunuz. Tabii çok da detayın içerisinde boğulmazsınız ama bu detayda boğulmak sadece Başak Burcu için geçerli değil. Aslında ben burçları tek birkaç kelimeyle belki de kalıplara sokulmasından taraf değilim. Onunla alakalıdır. Evet, bakalım. Karışık kartlarımız ne diyecek? Evet. Bakalım aşk hayatları Başakların nasıl? Başaklara evet, harika. Şimdi öncelikle çok ciddi anlamda zihinsel olarak, duygu olarak bir kafa karışıklığı yaşadığınız, gözünüzün önünü görmediğiniz, çok memnuniyetsiz olduğunuz bir süreçten bir anda ne olduysa size, hani bu gerçekten kupa dörtlüsünde bu kadar memnuniyetsizlikle hani gözünün önünü görmüyorsun, sana Yaradan'ın eli uzatılıyor denilen durumda sanki onu fark etmişçesine, sanki değil, onu fark ettiniz. Yani Yaradan'ım kafanıza vurmuş burada sizin. Çünkü bir anda evet gözünüzün önündeki durumları fark ederek bu yeni bir ilişkiye başlamış olabilirsiniz. Belki bir evlilik teklifi aldınız. Orası neyse aniden gibi görünen, lakin bir anda kafanıza dank eden bir durumla ya evet ben bu insanla işte hayatımı devam ettirebilirim ya da ben bu insanla bir arada olabilirim dediğiniz Bu bir de hızlı gelişmiş. Belki size göre hızlı gelişmiş gibi olabilir ama hızlı gelişmiş ya da gelişecek bir durumla geleceğinizi birlikte yazacağınız ve sizi gerçekten çok da mutlu da edecek bir evlilik olabilir, bir birliktelik olabilir. Zaten burada söz, nişan ya da evlilik gibi bir durum görünüyor. Çok güzel. Bakalım iş ve para olarak ne var? Şimdi burada yine bu para ve iş için de geçerli. Yani nereye gideceğinizi bilmediğiniz, hangi seçeneği alsam ya da ben bu işte ne yapabilirim? Ya yok bu işe girmeyeyim, şuna mı gideyim? Yok bu insanla ortaklık yapmayayım, şununla mı yapayım dediğiniz ve kararsız olduğunuz ciddi anlamda bir süreç geçirmişsiniz. Bu süreci de olaylara ya da geçireceksiniz. Olaylara farklı bir bakış açısından bakarsanız, kendi dengenizi korur iseniz zaten kader şimdiye kadar hiç belki de bu çark benim için dönmedi dediğiniz yerde gücü ve otoriteyi sizin elinize veriyor. Burada sanki bir şirket, bir ortaklık kuruluyor da asıl olan bir otorite figürü kim olacak gibi iki arada bir derede kalınan bir konuşma varsa o güç ve otorite de size veriliyor. Bu konuda da en fazla yetki bu anlamda size ait olacak, onu söyleyeyim. Baş Melek Gabriel, her türlü korunuyorsunuz. Her türlü destek geliyor size bu anlamda bilginize. Ey fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun. Rumi de diyor ki buradaki durumlar neyse kendinize çok fazla zarar veriyorsunuz. Belki de detaylara çok takılıyorsunuz. İlk başta da öyle konuşmaya girmiştik biliyorsunuz. Belki detaylara çok takılıyor olabilirsiniz. Ya da kendi özelliklerinizin lütfen farkında değilseniz, orada bir ikilem yaşıyorsanız kendinizin farkında